Gününde anneni de sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Anneler gününde anneni de sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Babalar gününde de babanı da sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Babalar gününde de babanı da sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Sevgililer gününde sevgilini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Sevgililer gününde sevgilini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Kardeşler gününde de kardeşini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. Kardeşler gününde de kardeşini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. on dokuz Mayıs'ta gençliğini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. on dokuz Mayıs'ta gençliğini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. yirmi üç Nisan'da da çocuğunu sikeyim. Ulan ibne Göztepe. yirmi üç Nisan'da da çocuğunu sikeyim. Ulan ibne Göztepe. bin dokuz yüz yirmi beşte geçmişini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. bin dokuz yüz yirmi beşte geçmişini sikeyim. Ulan ibne Göztepe. üç yüz altmış beş günde sülaleni sikeyim. Ulan ibne Göztepe. üç yüz altmış beş günde sülaleni sikeyim. Ulan ibne Göztepe. dokuz Eylül'de.